Üçüncü Dünya Savaşı.
Dünyanın silahlanması. Bir üçüncü Dünya Savaşı ya da
Üçüncü Dünya Savaşı.
Dünya bu senaryoya ciddiye almalı, bu tehdidi ciddiye almalı. Böyle bir risk var.
Peki neden bu kadar ülke Ortadoğu, Ege ve Akdeniz'de? Neden bizim etrafımız sarılı? Hiç kendinize sordunuz mu? Yeraltı kaynakları için mi? Orta Doğu'daki terörü bitirmek için mi? Bölgeye barışı sağlamak için mi? Hayır. Kıyamet savaşı için, Müslüman kanı için, gözyaşı için ve en önemlisi arz-ı mevut için. Neden mi? İnançlarının ve ihtiraslarının gereği olduğu için.
ברכה והצלחה. שתפעל לתושייה.
רק לבקש את זה ממך.
בכל העניינים.
בכל העניינים, גם האישיים, גם הלאומיים.
מה שישראל לאחרונה נתפסו כמה עניינים.
התפתחו כמה.
מה שרואה עוד, וגם משהו שעדיין משיח ליבו, אז הייתה משהו ממה ידיעתו.
ועושים, עושים.
כנראה שאין מספיק, כי היום כבר שעות, כמה שעות ביום עדיין ליבו, אבל יש עוד כמה שעות, אז יש להשתדל גם היום, בבשורות טובות. יש שמחה וטוב לבב. אתה יודע שחסידים מקפידים שכל עניינים יהיו מתוך שמחה. בשורות טובות, הצלחה רבה.
הדבר העיקרי הוא קודם כל לתת להם מכות, לא רק מכה, מכות כל כך מכאיבות, שהמחיר יהיה כבד מנשוא. כרגע המחיר לא כבד מנשוא. על התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. להביא אותם לפחד שהכל מתמוטט.
הם לא פוחדים, צוחקים להם, ירו לנו לתוך היישוב פה.
צחוק ופשוט הם לא פוחדים, הם צורחים.
הפחד שהכל זה מה שמביא אותנו
ואז, רגע, אבל אז שוב פעם העולם יגיד מה, אתם כובשים?
העולם לא יגיד כלום, העולם יגיד שאנחנו מגינים עליו.
העולם. אתה לא מפחד מהעולם, ביבי.
במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה דבר שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. לא יכניעו לנו, לא יכניעו.
אז אם אנחנו עושים איזה משהו, אז הם.
יש אז נניח שהם אומרים משהו, אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת, ואנחנו אומרים מה נעשה עם ה... תראי, הממשל ההוא היה פרו-פלסטיני בצורה קיצונית. לא פחדתי לתמרן שם, לא פחדתי להתעמת עם קלינטון, לא פחדתי להתעמת עם אובמה. בלאו הכי את המחיר הבינלאומי אני משלם, אז עדיף לי כבר לקבל תמורה.
Kendinizi tanımazsanız düşmanınızı da tanıyamazsınız. Düşmanınızı tanıyamazsanız mağlup olmaya mahkumsunuz. Kendimizi ve şanlı mazimizi anlatmaya ne kelimeler ne de vaktimiz yeter. Ama tüm mazimizin aziz bir örneği olarak bu milletin hoşgörüsünü, cömertliğini, ahlakını ve çalışkanlığını örnek verebilirim. Her ne kadar bu değerlerimiz kirletilmeye çalışılsa da malum kuşatma sadece askeri ve siyasi değil. Bunu fark etmeyenler illaki hissetmiştir. Kendimizi bildikten sonra şimdi de düşmanı bilmemiz gerekiyor. Çünkü artık bıçak kemiğe dayanmış ve düşman alelade kendini göstermekte, aba altından sopa göstermek yerine eli kılıcını kınında, silahının tetiğinde ve gözü ülkemizin üzerindedir. Hatırlarsanız inançları ve ihtirasları gereği bu bölgedeler demiştik. Şunu diyebilirsiniz. Yahu İsrail ve Siyonist Yahudileri anladık. Onlar inançlarının gereği olarak Büyük İsrail yani Arz-ı Mevut için katlediyorlar. Peki Amerika'nın ve Batı'nın nasıl bir gerekçesi olabilir? Daha 80 yıl önce onlar Yahudilerden nefret edip öldürüyorlardı. Amerika'da antisemitizm yani Yahudi karşıtlığı desen gırla. Niye İsrail'e destek veriyorlar? Ben de cevap olarak size kısaca Evanjelizm diyorum. Evanjelizm ne tesadüftür? Yahudi Holokostu ile damgasını vuran ve Yahudilerin bunu suistimal ettikleri İkinci Dünya Savaşı sonrası Kuzey Amerika'da Protestanlık mezhebine bağlı dini bir hareket yani tarikat olarak ortaya çıktı. Kelime anlamı olarak İncil'i yaymak, öğretmek olan bu oluşum emperyalist faaliyetlerin öncüsüdür. Siyonist Hristiyanlar olarak da bilinirler. İnançlarına göre Yahudilere destek verip onların arz-ı mevut hayallerini gerçekleştirenleri İsa kutsayacak ve cennete girecektir. Yahudileri tıpkı onlar gibi seçilmiş halk olarak kabul edip gelecekteki evangelist kardeşleri olarak görürler.
En önemli inanç gerekleri Tanrı'yı kıyamete zorlamaktır. Çünkü o zaman İsa'nın gelip kendilerini kutsayacaklarına, dünyayı 1000 yıl huzurla hükmedeceklerine inanıyorlar. Tabii bunun olması için Siyonist Yahudilere destek vermeleri şart. Günümüz dünyasında hali hazırda 600 milyon, Amerika nüfusunun ise %35'i yani hemen hemen 100 milyonu evangelist. Özellikle politikacılar, Cumhuriyetçi, demokrat fark etmeksizin çok sayıda milletvekili ve evangelist başkan var. Hatta ABD parlamentosu evangelistlerden oluşuyor desek yanlış olmaz. ABD başkanlarından Jimmy Carter, Ronald Reagan, Baba Bush, oğul George Bush ve Donald Trump evangelist oldukları biliniyor. Hatta Donald Trump'a Yahudi başkan olarak ithaf ediliyor.
And I said, "This is our first Jewish president." It's true. Now he's the first Jewish president to serve two not consecutive presidencies.
Diğer başkanlar evangelist olmasa bile evangelist ve Siyonist politikalar izlemişlerdir. Bu sadece ABD'de değil, Avrupa ülkeleri için de böyledir. YouTube Shorts videomuzda 3. Dünya Savaşı sizce başlar mı diye bir anket yapmıştık. Ankete katılanların %68'i evet, 3. Dünya Savaşı çıkar demiş. Anlaşılan savaşa yönelik beklentiler var. Bu savaş kaynaklarda Armageddon, Büyük Savaş, Kıyamet Savaşı gibi isimlerle anılıyor. Teorilere göre böyle bir senaryonun sonunda vahşi ve cani bir yıkımla en az 3 milyar insanın ölümüyle sonuçlanır. Akabinde açlık ve elverişsiz yaşam koşulları nedeniyle yaşanacak sefalet. Evet, bu sapkın inanç böyle bir son istiyor. Onlar için tek engel ve tek düşman İslam. Bu yüzden Doğu Türkistan'dan Arakan'a, Suriye'de, Keşmir'de, Sudan'da ve Filistin'de Müslümanlar kastedildi, aç bırakıldı, zulmedildi. Evet, sırf Müslüman oldukları için, yalnız kaldıkları için ve dışlandıkları için.
Peki İslam'a olan bu nefret yeni mi? Hayır. Tarih boyunca Batı, Papa'nın ve bürokratlarının yalanlarıyla, iftiralarıyla, İslamofobiyle, korkuyla halkı yönlendirdi ve yönetti. Yine öyle yaptılar. Taliban'ı kurarak Afganistan'a, El-Kaide'yi kurarak Irak'a, DAEŞ'i kurarak Suriye'ye girdiler ve Boko Haram ile de anlaşılan o ki Nijerya'ya gözünü diktiler.
Numbers of Christians in Nigeria. And they have other countries very bad also. You know that. That part of the world very bad. They're killing the Christians and killing them in very large numbers. We're not going to allow that to happen.
Söyledi. DAEŞ'in Nijerya'da özellikle Hristiyanlar başta olmak
Daha nice bahanelerle nice ülkeleri sömürdüler. En kötüsü bu kirli emellerine İslam'ı alet ettiler. Allah diye diye en başta Müslümanlar olmak üzere insanları katlettiler. Kandırdılar, alay ettiler, iftira attılar. İslam'ı zulmeden, engelleyen, cahil bırakan, düşünmeyen, tefekkür etmeyen, kafa kesen ve bunları emreden bir dinmiş gibi lanse ettiler. Hem dini kullanarak insanlara İslamofobi yaydılar, hem Müslüman öldürdüler, hem silah sattılar, hem de sömürerek insanları yönettiler. Ama insanlar yavaş yavaş gerçekleri görüyor. Onların asıl korkuları bu uyanış. Ve bu uyanışın asıl nedeni maalesef Gazze'de yapılan soykırım ve katliamlarla başladı. Gazze halkının her şeye rağmen direnişi ve mücadelesi insanların İslam hakkında ön yargılarını ciddi anlamda yıktı. İsrail'in saldırıları dünya genelinde büyük tepkilere neden oldu. Zaten bu Siyonist zihniyet dünya kamuoyunun baskılarına daha fazla dayanamayarak 9 Ekim'de sözde ateşkes anlaşması yaptı. Şu anki verilere göre İsrail 813 kere ateşkes ihlali yapıp 400'ü aşkın Filistinliyi katletti. Sadece Filistin'de değil, Lübnan'da ve Suriye'nin güneyinde de katletmeye devam ediyor.